Bizim ölümcül alan spor bitmiştir. Ben de. Dilara da burada çizim yapmakta. O sanatkar biri. Bakalım ne çizdiğini. Gerçi sanatçının projesini şey yapmayalım. Sanatçının projesini reveal etmeyelim. Evet. Spor bitti. Tipim. Öyleyim. Şimdi eve gideceğim. Sonra gerçekten onları da gösteririm. Duş alacağım ve çıkacağım. Sonra günün geri kalanına başlamaca. Herkese merhaba. Beni özlediniz mi? Ben çünkü sizi çok özledim. Bu hafta biraz yoğun bir hafta olacak. O yüzden bu haftayı sizin için vloglamak istedim. Bugün ve yarın güzel çekimler var. Onlara beraber gideceğiz. Bu arada şimdi çekime gideceğim dedim. Güzel bir çekim olacak. Bayağı güzel bir çekim olacak. Ve ben öncesinde yüzümü sıktım. Bakın buradaki siyah noktalarımı sıktım. Burada birkaç bir şey var. Ona sıktım ve şu an oralar kırmızı. Smoothie eram devam ediyor. Her gün smoothie içmek istiyorum. Böyle soğuk soğuk. Çünkü hava çok güzel. Hava 3 gündür inanılmaz güzel. Sonra eve geldikten sonra ne yaptım? Duş aldım. Saçlarımı işte yaptım birazcık. Zaten orada saç makyajı yapılacak. Yani böyle güzel bir çekim olacak. Güzel bir otelde Soho House'a gideceğiz. Zaten büyük ihtimalle ben bunu paylaşana kadar o video paylaşılmış olur. O yüzden oradan görüntüleri de koyabilirim diye düşünüyorum. Bebiş burada yatıyor, uyuyor. Beni rahatsız etme diyor bana şu anda büyük ihtimalle. Kıyafetlerim de şurada asılı, göstereyim size. Hihihi.
Çok memnun oldum. Biz biraz başlayalım, o da gelecek.
Harika.
Çok yakın değil mi? 5 dakika falan.
Evet, 5 dakika yürüme mesafesi. Hemen şurada. Ya benim bizden gelmez.
I know you think about it, how my body makes you feel. And we can fool about, but I don't wanna have to steal. I understand.
Ben çok beğendim.
Sen biraz baksana. Why, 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 why? Even when
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim ben. Makyajımı çok beğendim. Teşekkür ederim.
Buradan şeye gider gibi.
Tüm ya karıştırdım.
Okey miyiz? Hazır mıyız? Kayıt provadır. 3, 2, 1, buyurun. Hazır mıyız?
Evet.
Kayıt provadır. 3, 2, 1, buyurun.
Devam edelim. Evet, alabiliriz. Evet, konuşalım. Sohbet, muhabbet. Evet.
Turuncu nasıl yakıştı ya?
Ben seni çekerim. Aşk olsun. Öyle kendim koyup çekiyorum. Ece bunu paylaşabilir miyim?
Yapar. Arkası böyle yeşillikli şey falan. Çok az sol alacağım. Çok az. Aynı konumda sizden bir de bunu biraz daha.
Şekillenmiyorsa ıslatabiliriz.
Şu an iyiydi.
Güzel mi?
Burası biraz daha böyle yani allık falan da var zaten. Tamam yani.
Hep en büyük hata imza yaparak başladım. Olmaz mı? Küvet acele acele yapsın.
Bir 5 saniye de gözükse olmaz mı ya? Ayakları çıkarsın. Aynen.
Tamam, o zaman ben duşta puf yaparım.
Tabii.
Püf yaparız, püf yaparım.
Anlaştık.
Tamam. Ortaya bunu yapacağım çünkü onu hayal ettim.
Bir püflet böyle.
Bir puf yapayım aynen.
Aynen, bir kere üflesin ya. Bir ayaklarını gösterirsin.
Üzüldüm. Biz 5 çayı.
Üzmeyelim. Aslında üzmeyelim asla.
Benim vlogum için teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim.
Gerçekten fedakar ve centilmen.
İşte 8 Mart içeriği böyle olur. Bana içerikle gelin arkadaşlar. Böyle şeyler gelin.
Sadece şeyi soracağım. Tavanı görmek istiyor muyuz?
Hayır.
Geriden bir adım aynı. Hazırsan 3, 2, 1 kayıttayım.
Aynen, buyurun Ferkan Bey, artık ezberlediniz. Evet. Saat şu an tam 20.46 ve biz yeni bitirdik. Böyle şöyle bir yorgunluk var üzerimde. Az önce onu söyledim. Şöyle yoruldum diye. Böyle sanki tüm gün havuzda yüzmüşsün ve sonra böyle kuru kıyafetlerini giymişsin ve böyle bir yorgunluk var üzerimde. Ama çok güzel oldu. Çok güzel geçti. Bu arada inanılmaz bir koku. Göreceksiniz zaten siz de. Aşırı güzel kokuyor. Aşırı güzel bir çekim oldu. Her şeyden çok memnun kaldım ve bugünü bu şekilde bitiriyoruz. Çekimlerden mutlu olunca ya da işte üründen mutlu olunca falan aşırı mutlu oluyorum.
O yüzden benim enerjim, o anki enerjim kameraya da yansıyor. O yüzden yani o andan, işte üründen, işte ne bileyim makyajdan, saçtan memnun olmak bence çok önemli bir şey o esnada. O yüzden sizi öpüyorum. Zaten ben bu videoyu editleyene kadar siz de büyük ihtimalle izlemiş olursunuz videoyu diye düşünüyorum. Dostlarım, ben evdeyim. Ve ne vakti biliyor musunuz? Makyajımı çıkarma vakti. Sizinle konuşma vakti. Yani en sevdiğim. Sizi nereye koyayım? Şuraya koyayım. Makyaj çıkarmalı bir video şeyi yapalım. Şurada bornozlar var. Onları şöyle kapatayım. Size son zamanlarda makyajımı nasıl çıkarıyorum, ne ürünler kullanıyorum onlardan da bahsedeyim. Aslında daha geçen gün Instagram'daki yayın kanalım var ya, oradan zaten size bir neler yaptığımı gösterdim. Ama buradan da böyle bir şey olsun, hazır çekiyorken burada da YouTube'da da bulunsun bu aralar ne yapıyorum diye. Bu aralar benim cildimde sanırım ki çift aşamalı temizliğin ilk aşamasında kullandığım yağdan dolayı benim cildimde böyle bir şey oldu. Komedon oldu. Kapalı komedon oldu. Milya deniyor ya. Milya oldu. Ve buralarımda böyle yani garip bir şekilde şuramda ve şuramda oldu. Ve ben onu yapmayı bıraktım. Resveratrol de kullanmaya başladım. O da birazcık iyi geldi. Birazcık geçti bazıları. Ondan sonra o yüzden de ondan olduğunu düşünüyorum yani. Resveratrol buna iyi gelir mi bilmiyorum. Belki de sadece onu kullanmayı bıraktığım için geçmiştir ama ben iyi geldiğini düşünüyorum yani açıkçası. O yüzden şimdi makyajımı önce şu göz makyajımı ve şeyimi şu Garnier'in miseler suyuyla siliyorum. As you can see. Bu vlogda biraz böyle yoğun bir haftamı aslında hani iş çekimi tabii ki var ama benim atıyorum evde yaptığım çekimler biraz daha az olacak bu hafta büyük ihtimalle. Çünkü her gün bir işim var, her gün bir olmam gereken bir yer var yani. Ama bazen öyle haftalar oluyor ki full evde oluyorum. Yani evde çekimler yapıyorum, işte işbirliği çekimlerini evde yapmam gerekiyor falan filan. Bazı haftalarda full evde oluyorum. Video çekerken bir anda kameramın yeri bitti ve yani yeri var aslında ama nedense eski şeyleri de açıp bakamıyorum. Yani bir sıkıntı oldu benim kameramda bir anda. O yüzden şu an oradan çekemiyorum. O yüzden hızlıca anlatacağım neler yapacağımı. Bununla sıradaki adım olarak bununla yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra da hemen şey kullanacağım. Resveratrolümü kullanacağım. Bir bunu kullanıyorum. Bir de Caudalie'nin var. O içeride şu anda. Bir de onu kullanıyorum. Bir onu bir onu değiştiriyorum yani. Şu an bugün bunu kullanacağım. Bunu bu arada 2 günde bir falan kullanıyorum. Öyle her gün kullanmıyorum yani. Ha, bu arada onun öncesinde de kremim aşağıda kaldı ya. Yüz kremi. Neyse. Önce nemlendiricimi kullanacağım. Ondan sonra resveratrolümü süreceğim. Sonra tekrar nemlendirici. Sonra biraz gua sha uyuyacağım. Hiç çünkü uğraşamayacağım. Başka hiçbir şeyle, hiçbir şeyle, hiçbir şeyle uğraşamayacağım. İyi geceler diliyorum. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz.
Günaydın kızlar veya erkekler. Hep kızlar diyorum ama umarım izleyen erkekler alınmıyordur. Şimdi event'e gitmek için hazırlanacağım. Uyandım, yarım saate kadar falan çıkmam lazım evden. Onun için şimdi hemen hızlıca makyaj yapacağım. Ve ne süreceğimi bilmiyorum şu anda. Şu skin tintimi bulsam onu süreceğim ama galiba annemin çantasında. Bu ikisini çok seviyorum. İkisini de çok seviyorum. Ama şu an bunda güneş koruması yok. Bunda güneş koruması var. O yüzden şu an bunu süreceğim. Çünkü tekrar güneş kremini sürüp onu şey yapmasını beklemek istemiyorum. O yüzden şu an bunu süreceğim. Ve bunu ben elimle dağıtınca daha iyi performans alıyorum kesinlikle. Öleceğim şimdi. Ay, böyle şeyler söylemeyeyim. Böyle şeyler söyledikten sonra hemen şey oluyorum. Ay, düzgün şeyler söyle, güzel şeyler söyle. Kaşlarımı sabitledim, sonra yine bozdum. Al işte. Kaşımı tekrar sabitleyeceğim. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bence böyle özellikle bir yere çıkmadan, bir yere gitmeden önce. Ben şeyi sevmiyorum. Mesela dün de onu yaptığım için zaten cildimi sıktım. Kendime çok yakınlaştıran böyle hani bıyık alma aynaları vardır yani böyle aşırı yakın şeyle büyüten böyle merceğiyle. O aynalarla bakınca böyle hep aslında insanların görmeyeceği, çünkü kimse günlük hayatta sizin o kadar yakınınıza girmiyor. Böyle kusurlarınızı görüyorsunuz ve insanlar ya da o kadar yakınınıza girse bile onlara bakmıyorlar. Çünkü aynalarının onlarda da var ama siz onu aynalarından o insanların olduğunu görmüyorsunuz. Çünkü kimsenin o kadar yakınına girmiyorsunuz. Öyle bakmayı sevmiyorum kendime.
Ama ada çayını ekledim. Güzel ekledim.
Ben niye malzemeden çaldım?
Çok kalın oldu.
Gelin çiçeğinizi mi yapıyorsunuz?
Evet.
O bütün enerjimi resetleyeceğim.
And we can fool about, but
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ki bu havanın güzelliği ve bizim bu havada, bu Şubat ayında ice latte içiyor oluşumuz.
Ice latte.
Deniz iki tane ice latte içiyor.
Ben iki tane.
Bir ondan bir ondan.
<laughs>
Bir yulaflı, bir laktozlu. Bir ondan içiyor, bir ondan içiyor.
Yani içmediğim hiçbir latte kalmayacak.
Aynen, diğerlerinde. Ama güzel olmuş lattelerimiz.
Ben latte kadınıyım. Sen seversin, sevmez.
<laughs> Göz.
Dün Ece'nin bir çekimi vardı. Dün Ece'nin bir seti vardı. <laughs>
Dün aynen biraz şey sahnelerimiz vardı.
Ve Ece diyor ki işte ya diyor hani beni işte şöyle şey çok diyor işte açık sahneleri olmasın, işte çok hani dış sahneleri olmasın falan.
<laughs> Açık sahneler.
Bir geldim <laughs> sete bir geldim, Ece küvetin içinde. <laughs> Sarı serpe yatıyor ve böyle yapıyor. Buradan da çekelim, şuradan da çekelim, ayaklarım da çıksın.
Ayaklarım çıkıyor mu?
Kesin yerde.
İnsanların için. Üçtü sanki. İki miydi? Ay bir şey olmasın burada bize. Converse'e geldik.
Biraz da kalmaz. İkiye bastım tamamen gayri ihtiyari bir şekilde.
Burada ama buna benzer bir şey yazmıyor.
O zaman 4 deneyeceğiz.
2, 3 değil mi?
3 mü? Onu da deneyelim.
<laughs>
Hepsini deneyelim. Esra'm 3. kat mıydı? Galiba evet.
Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs> Geldik.
Hadi öptüm, bay bay.
Şimdi burada önce stylingimiz yapılıyor. Ondan sonra da ayakkabılarımızı seçiyoruz. Ben bunları seçtim. Bakın ne kadar güzeller. Ve elbisem de tam benlik, tam benlik bir elbise oldu. Şimdi fotoğraf çekilmeye gideceğiz.
Gözükmedim hiç yani. Bu da ben. Şimdi canım kendi vloguma çeviriyorum. <laughs> Kendime çeviriyorum şimdi. Tüylerime bakın.
Ben ama
Tüylerime bakın. Kaliteli tüylerim var. Şimdi bana da makyaj yapılacak. Biraz da çekim yapalım. Kapatamadım.
çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Çok cute oldu. Şuramda sim var galiba.
Aa, pırıllarına bak.
Sen buradan Kuğu Gölü Balesi'ne mi? <laughs>
Evet. Kısıyorum. Bana bak. Dudaklar kapalı. Nice. Şimdi hafif açık. Evet. Hiç bozma. Hiç bozma. Çok tatlı. Birazdan portreni alacağım. Taner 85 var mı? Var. Portre gireyim mi öyle?
Olur. Çok sevinirim.
Böyle mi gireceğim?
En arkaya. Tamam. Geleceğim şimdi.
He. Yan yana olur. Bir şey ver. Dur bakalım. Evet. Evet. Bravo. Bravo. Gözler bende. Çok yakındasın.
Beni ne zaman çekeceksin?
Kaldır çeneyi biraz. Bana bak, gözler bende.
Murat abi nasıl geliyor? Açayım mı? Bir dakika abi.
Gülme. Kaldır çeneyi biraz. Evet.
İki böyle çaylarımız var. Biri böyle ayıcıklı, biri böyle. Bekle lütfen. Oturur musun? Bekliyorsun. Sushi. Bekle. Bakın benden komut bekliyor şu anda. Ne oldu? Ha? Al kızım al. Aferin al. <laughs> Mutluluk dansı. Hadi afiyet olsun. Benim hala makyajımı çıkarmamış olmam. Annem iki saniye kızsana. Eve geldikten sonra yemek yedim. Şimdi fotoğraflara baktım. Fotoğraf paylaştım, story paylaştım falan. Şimdi kahve içiyorum ve evet. Çay bardağında kahve. Anne bunun adı neydi? Ne usulüydü?
Tarsusi.
Tarsusi. Ben bunu Tarsusi anlıyordum. Yani Tarsus yöresine özel anlıyordum. Ama meğer bu Tarsusi tarzı hususiymiş. Bu arada sürekli odağın gitmesine kafayı taktım şu an. Hı. Yani Tarsusi değil, tarzı hususiymiş. Yani kişiye özgü tarz. Bugün de böyle kapatıyoruz. İyi geceler.
Günaydın herkese. Günaydın. Şu an saçımda maske var. Annem uyuduğu için sessiz konuşuyorum. Maske yaptım saçıma. Kahvemi içiyorum. Bakın gerçekten o gün burnumu nasıl temizlemişim görüyor musunuz? Neyse bir anda konuyu değiştirdim. Uyandım şu an anlayacağınız üzere. Birazcık böyle yüzüm gözüm şiş uyandım ama bu halimi seviyorum. <laughs> Eğer zamanım varsa şu Olaplex'in şu suyla şusunu yapıyorum. Ama eğer zamanım yoksa Urban Care'in şu maskelerini yapıyorum. Çünkü bunu 5 dakika bekletiyorsun. Ama birazcık vaktim var diye onları yaptım. Şimdi duş alacağım ve sonra kliniğe gideceğim. Çarşamba ve cuma günleri bir kliniğe gidiyorum. Bilmeyenler için ben diş hekimliği okudum. Diş hekimliği mezunuyum. Ben şu an 8, 11 gibi başlıyor orası. O yüzden ben de 9.30 gibi evden çıkmış olurum.
Diye fark ettim. Saçlarımı hiç beğenmedim. Saçlarımda hiç mutlu değilim şu anda. Neyse. Oh, çantamda. Çantam da çok ağır ama içinde şöyle önlüğüm var. Şurada gözlüğüm var. Ben çıktım ve kahve aldım.
Böyle şey şarap ve şey yapılıyor. Böyle önünde şarapla dondurma ikilisi.
Aa.
Evet. Böyle işte takılıyorlar böyle falan önünde.
<laughs> Kemer çektim. Ama çok güzel. Buraya gidilinir.
Hmm, evet. Burada.
Biz uyuyoruz. Yine spora geldim sabah sabah. O kadar uyandığım gibi geldim ki size merhaba bile diyemedim. <laughs> Günaydın diyemedim. O yüzden sporumu yaptım. Şimdi bitti. Şimdi buradan çıkacağım. Kombinim. İçimde şortum var. Üstümde şeyim var. Spor bram var. Üstüme de bunları giydim ve çıkıyorum. Bu tipimle sushi gezdiriyorum. Beni biliyorsunuz. Bir yerden garip bir koku geliyor. Beni biliyorsunuz. Sizce ne yapacağım? Onu da evde bir kahvaltı yapabiliyorum ya. Yoğurt. Kase. Yoğurt kasesi. Spordan geldiğim için birazcık protein tozu ekleyeceğim. Granola ekliyorum. Ya bana miktarlarını soruyorsunuz ama miktarları o kadar benim açlık seviyeme göre, işte tok kalmak istediğim süreye göre falan değişiyorken gözüme işte şuna doyarım, bununla doymam falan, ona göre ekliyorum yani açıkçası. Şu donmuş meyvelerden ekleyeceğim. Bunlardan reçel yapalım sizle ya. Size reçel yapımını göstereyim. Üstüne de bu sefer tahin ekleyeceğim. Güzel şöyle çifte kavrulmuş bir tahinimiz var. Size zaten sonucu göstereceğim. Çok güzel gözükmekte. Şu güzellik. Tada!
Özür dilerim. Bugün hiçbir şey yapamadım. Ve hiçbir şey de çekemedim. Çekmek istediğim videolar vardı. Yapmak istediğim şeyler vardı ama birkaç aldığım kötü haber ve yaşadığım birkaç diyalog beni biraz fazla strese soktuğu için hiçbir şey yapamadım. Bazen böyle oluyor. Her gün aynı olmuyor. Yarın uyandığımda iyi olacağımı biliyorum ama bazen böyle oluyor. Evde olmak bana pek iyi gelmiyor. Sadece o da değil, birkaç kötü olay yaşandı ama özür dilerim, bugün böyle bir gün.
Günaydın. Dünkü buhranlı günümün ardından <laughs> dün gece duş aldım. Güzel güzel yattım ve şimdi sabah giyindim. Kliniğe gideceğim. Öncesinde bugün 1'de oraya gideceğim. Hastalar 1'de başlıyormuş çünkü. Öncesinde şimdi köpeğimi çıkaracağım ve köpeğimi anneanneme götüreceğim. Orada kalacak. Çünkü annem de orada olacağı için Sushi yalnız kalsın istemiyorum. O yüzden Sushi'yi çıkaracağım. Hem de tuvaletini yaptırdıktan sonra hiç eve getirmeden direkt oraya götüreceğim. Bu şekilde Sushi de yalnız kalmamış olacak ve benim de aklım onda kalmamış olacak. Değil mi? Ha? Değil mi? Bugün Kemal'in doğum günü. Kemal'i tanımıyorsanız bu vlogda gördünüz mü bilmiyorum. Biz aralarda bu arada görüşüyoruz. Yani 10 dakika bile olsa mutlaka ben Kemal'i her gün gördüm ama aynı sitede oturduğumuz için. Asıl doğum günü bugün, evet 1 Mart ama biz şeyde kutlayacağız, yarın kutlayacağız hani böyle kutlama olarak, parti olarak. Kombinimi size göstereyim ya. Kombin check, fit check yapalım. Şimdi evin dağınıklığını kusura bakmayın, şu terliklerimi de atayım. <laughs> Böyle içimde şey var, scrub var zaten işte. Onun içine bir tişört giydim. Sonra şöyle hırkamı aldım. Bunu da işte kızlarla akşam dışarı çıkarken bu scrub'ı çıkartacağım. Hırkayla gideceğim yani. Altıma da şöyle bir pantik giydim. Bu vlogun bir böyle kamerayla bir de öyle telefon olması sizi rahatsız etti mi? Şu an düşününce beni rahatsız ediyor çünkü. Ama böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Hiç çekmemekten daha iyidir diye düşünüyorum. Sizi seviyor ve iyi günler diliyorum.
Öyle bir makine almıştım. Çok makine çekmiştim ben. Bak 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 kız bak bak.
Bu neymiş bir ya şey?
<laughs> Pomponu kuyruğunda.
Kafkasya'ya gidiyor. Diyor ki bu Kafkas halkları çok uzun yaşıyor. Bunun bir sebebi olması gerekiyor. Hastalanmadan uzun ömür sürüyorlar.
Göbeğini açar şimdi.
Acaba ne yiyorlar, içiyorlar da uzun yaşıyorlar diye merakından Kafkasya'ya gidiyor, inceliyor ve hepsi
Acaba çocuğu mu emsin diye bekliyor ki?
Yok be, göbeğini sev diye bekliyor.
Kefir.
Çocuğum.
Bilmiyorlar. Bunun üzerine probiyotikleri keşfeden adam oluyor.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalnız benim kanalım. Zeynep'lerin kanalına hoş geldiniz. Zeynep'lerin kanalı. Böyle bir kanal açın gerçekten.
Bugün sizlerle beraber hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü Ece büyük ihtimal çekmeyi unutacak. Bu tek kare olacak.
Çoktan yemeğimizi yedik bile.
Bu Loop markası değil mi? Öyle, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Çektim.
Öp sen öp. Öp.
Markayı kapatalım.
I know you think about it, how my body makes you feel. And we